Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Gördüğünüz gibi bir survival'da ama kötü dünyada doğduk. Yani bu sevmem. Bu arada videoma abone olup like atmayı unutma. Ha. Neyse başlıyorum ben. Odun kıralım, ev yapalım. Evin eşyalarını düzenleyelim. Tam bu kadar zaten ya. Minecraft'ı bitirmek için End'e gideceğim. End'deki şeyleri bitireceğim. Neydi? Ejderhayı öldürüp orada katman kayalı bir yer gelecek. Bir yer açılacak yani End portalı gibi. Oraya girdim bitiyor zaten. Neyse ben odun kırarak başlayacağım. Sesini açayım biraz. Sesi tam mı? Açtım. Şöyle kıralım. Kıralım, kıralım, kıralım. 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 İnşallah gezerken böyle bu dünyayı geçeriz ve yeşillik bir arabanı buluruz. Neyse. Kırmaya devam edelim. Bu arada skinim Kerem Komiser. Lan demin kaşıyor. Bazen kaşıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oha! Buradan şuraya atlayacağım bak şimdi. Şimina. Bu arada envanteri koru açık değil. Peki. Hemen. Önce bir crafting table yani eşya yapma masası yapalım. Şöyle. Eşya yapma masası. Yaptık. Çubuk yap. 12 tane çubuk yeter. Şu acıktım hemen, oha yani.
Kırış. İki tane yaptım. Kazma. Balta. İki baltayı da iki tane yapacağım. Çünkü biri tahta baltalar hemen kırılıyor ya. Niye bu kadar hızlı kırılıyor? Neyse. Tahtalar sağlam değil ki o kadar demirden taştı. Üç kalbim kalmış. Sakın ölmeyeyim ha. Sakın ölmeyeyim. Sakın. Çek çek. Üzgünüm, sizi öldürmem lazım. Ama domuz değil, domuz haram. Kırış. Gel buraya. Önce şunu kesin de. 31 tane odun istiyorum. Başka şey istemiyorum ya. İstiyorum da yemek istiyorum. Yatak istiyorum. Yatak için şu 3 tane koyun. Şu koyunu öldürmemiz gerek. 3 tane koyun öldürmek istiyorum. Beyaz yatak için. Ama bu neden gittikçe çoğalmış? Çoğalınca seviniyorum. Biliyor musunuz bugün en büyük bayram 19 Mayıs'ta yaptık zaten. Ben 19 Mayıs'a gidiyorum. Kır. Lan. 8 oldu mu? 9 olmuş. Hemen kendime ocak yapayım da. Ocak. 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 Bu arada sürümüm 1.19.11. Sizin sürümünüz ne? Yorumlara yazın. İnek, tavuk öldüreceğim. Gelin buraya. Karın. Uy. Sıra inekte. Mö inek. Mö mö. Ama sakın bunun üstüme tükürür. Şunları pişireyim de. Canım gitmiş ne. Ben pişireyim şunlar etleri. Ama ben bedrock seviyorum Java'dan daha çok. Bir tane yeter. Bir daha pişmesine gerek yok mesela. Akşam olmadan ev yapmak gerek. Yoksa Canavarlar beni öldürür. Bakın hadi ev yap. Ev, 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 ev. <laughs> Yatak, yatak. Tabii ki yatak. O doğru ya. Önce yatak yapayım. Yataktan yatıp yatıp yatak kalkabiliriz. Çabuk ol, çabuk. Koyun var mı? Lama var lan. Lamalar yeni çıkmış. Koyun, koyun. Ne olur koyun. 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 Bu ormanda koyun yok. Nasıl bir orman burası? Kaç. Zombiler gelecek, akşam oluyor. Sabaha kadar koşacağım ben. Zombiler. Zombi. Bu arada like atıp abone olursanız ah, koyun buldum sonunda. Koyun buldum. Şimdi siz koyunu öldüreyim de. Al. Al. Bir tane daha lazım. Çabuk ol. Speaker. Spider. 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 Spiderman. Öl. Öl lan. Öl. Öl. Sabaha kadar böyle uğraşacağım. Komutla hile yapmak istemiyorum ama ölürsem tüm eşyalarım gider. Kaç. Kaçmaktan başka bir şey kalmadı artık. Kaçarken koyun bulursam koyun öldüreceğim. Ve üst yerini alacağım. Akşam. La. La. Aha sandık. Köy bulsam daha iyi olurdu da. Ha, köy, köy. İşte köy. Neyse köy buldum. Ev yapmak yerine daha bir şey sordum. Birinin evini çalmak. Kalk lan. Kalk. Kalk. Ben uyuyacağım burada.
Acıktım. Anlar artık. Aa, geniş bir ev yok mu? Eğer geniş bir ev bulmazsam ve burayı yaratıcıya girip patlatsam. Kır. Kır. Oğlum bura nasıl bir köy? Her yer sitte dolanmış. Oğlum burası köy mü? Güvenlik yeri mi? Allah Allah. Burada büyükler var bakalım. Golem. Şunu arayayım. Bir fikrim var. Girmişsin. Iron Golem ka. Geliyorum. Kaç. Gel. Gel. Bulamazsın ki. Tipe bak. Öyle bakıyor sadece. Evet. İlk yeniden doğma noktası ayarlanmış. Yaralı kim diye korktum. Nerede? Şöyle blok üzerine şunları da alayım samanı. Ekmek yaparız. Saman, buğday mı, arpa mı neyse ne. Ne? Saman ne? Samandan ekmek nasıl yapılıyor ya? Buğdaydan ekmek yapılıyor. Oyuna buğday eklemediniz mi yoksa? Mojang sayıyoruz. Neyse. Eşyalarım. En son burada kaybettim. Demir golem beni öldürdü ve eşyalarım az kalsın kaybediyordum. Ve bedeni de ödeyecek bunun. Tabii ki de ödeyecek. Ne ödemesin? Demir golem. Sana göstereceğim. Buradan geçiyorsun.
Vur. Vur şunu. Vur, vursana be. Vur, vur. Vur, vur. Lan sevdim. Hadi. Sadece bir kalmış. Demir golem. Kimin evini sarsam? Kaç. Hayır. Kaç, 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 kaç. Blokla kaç. Bak, kılıç. Böyle ölür kalırsın. Neyse, bu video bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.